Hayatının sonlarına doğru dört duvar arasında geçirdiği vakitler Atatürk'e hapishane gibi gelmeye başlamıştı. İstanbul'dayken Dolmabahçe'ye saray değil kafes diyordu. Arada bir kimseye belli etmeden kaçıyordu. Bir gün yine sabah erkenden Dolmabahçe'den çıktı. Yürüye yürüye tramvaya kadar gitti. Sultanahmet'te dolaştı. Topkapı Sarayı Müzesi'ne geldi. Saat henüz 9 olmamış, müze açılmamıştı. Kapıdaki bekçi kendisini tanımadı. Atatürk kendisini tanıttı. Reisi Cumhurum dedi. Müzeyi gezmek istediğini söyledi. Bekçi omuz silkti. Tek başına dolaşan birinin Cumhurbaşkanı olacağına inanmamıştı. Kim olursa olsun giremez dedi. Gazi haklısın dedi. Bekledi. Saat 9 oldu. Müze müdürü geldi. Kapıda bekleyeni görünce başından aşağı kaynar sular döküldü. Kapıyı açtılar. Atatürk müzeyi gezdi. Ardından Şişli Etfal'de tedavi gören manevi kızı Sabiha Gökçen'i ziyarete gitti. O sırada Dolmabahçe'de panik yaşanıyordu. Emniyet alarma geçmiş, her yerde Cumhurbaşkanı aranıyordu. Bütün taksilere soruldu. İşin kötüsü kendisini gezdiren taksici de Cumhurbaşkanı'nı tanımamıştı. Neyse ki hastaneden Dolmabahçe'ye telefon geldi. Cumhurbaşkanı hastanede Sabiha'nın ayak ucundaydı. Sohbet ediyorlardı. Atatürk bu hatırayı hep kahkahalarla anlattı.